Takasbank sunar.
Stüdyo Avrupa'dan yeniden merhabalar. Şimdi Türkiye'deki enflasyon rakamlarını karşıladık. O tarafı konuşmaya biraz ara vereceğiz ama enflasyon konuşmaya devam edeceğiz. Avrupa'dan da enflasyon rakamları açıklandı. Euro bölgesinde enflasyon yeniden hedeflerin üzerine çıkmış oldu. Detayları Gökhan Kurtaran'la konuşacağız. Avrupa temsilcimiz Gökhan Kurtaran bizimle. Gökhan selamlar, hoş geldin öncelikle.
Merhaba, hoş bulduk.
Gökhan, şimdi İngiltere ile başlayacak olursak borçlanma maliyetlerindeki o artışı, hatta 27-28 yıllık periyodun üzerine çıkmasını bir haftadır falan seninle konuşuyoruz. Hemen hemen böyle birkaç yayında bir buna ara veriyoruz ve 30 yıllık devlet tahvilleri aslında %5,72'ye yükselmiş durumda. Birçok nedeni var. Bu zamana kadar sen de paylaştın detaylı bilgileri. Özellikle Avrupa'daki, İngiltere'deki borçların sürdürülebilirliği, borçların finansmanı noktasında artık yeni vergilerin çözüm olamayışı, hane halkının enflasyon nedeniyle rahatsızlıklarını bir miktar daha göstermesi, hükümete tepkilerin artması, birçok kalem var konuştuğumuz. Yeni bir gelişme var mıdır bu tarafta? Sonrasında çünkü Avrupa'da enflasyon da beklentilerin üzerine çıktı. Az önce geçtiğimiz dakikalarda Türkiye'den de enflasyon rakamlarını karşıladık. O da beklentilerin üzerinde ki önümüzdeki dönemde tarife riskleri var bir de enflasyon etki yaratması beklenen. O tarafları da ayrıca konuşalım.
Evet, kesinlikle çünkü aslında bahsettiğiniz şeyler çok doğru. Şu an enflasyonist baskıların arttığı bir dünyadan bahsediyoruz. Özellikle küresel ticaret ya da vergi tarifelerinin de artmasıyla birlikte Trump'ın getirdiği belirsizliklerin de enflasyona etki etmesi bekleniyor. İngiltere'de de açıkçası hem kendi içinde kamu borcu sorunu var. Benzer şekilde Fransa'da da aynı şeyi görüyoruz. Hatta Avrupa'nın diğer ülkelerinde de göreceğiz zaten. Bundan sonra gündemimizin çok büyük bir kısmı aslında önceki haftalarda olduğu gibi bu kamu borçlarının nasıl finanse edileceği sorusu olacak. Çünkü aslında bu kamu borçları çok sıkıntı yaratmıyordu son yıllara kadar. Şu an itibariyle değişen şey şu, özellikle İngiltere için uzun vadeli borçlanma maliyetleri çok yükselmiş durumda. Yani 27 yılın zirvesine çıkmış durumda. Biz gelişmiş ekonomilerin genellikle düşük faizle borçlanabildiklerini biliyoruz. Bu borçları çevirebildiklerini biliyoruz ama artık öyle değil. Özellikle İngiltere özelinde bakacak olursak 30 yıllık devlet tahvillerinin faizi %5.72'ye yükselmiş durumda. Kısa vadeli borçlanma tahvillerine baktığımız zaman, devlet tahvillerine baktığımız zaman böyle bir durum yok. Yani henüz orada hala Düşük faiz oranlarıyla borçlanmak mümkün. Fakat 30 yıllık devlet tahvillerinde ciddi bir yükseliş var. 20 yılın en yüksek seviyesi. Bu tabii İngiliz hükümetine aslında uzmanlar tarafından söylenen şu, İngiliz hükümetine bir uyarı. Uyarı şu anlamda, yani ülkenin aslında risk faktörünün arttığını, artık düşük borçlanmanın mümkün olmadığını, özellikle uzun vadeli projeksiyonlara karşı endişelerin olduğunu gösteriyor. İşçi Partisi iktidarda yaklaşık bir yıldır verdiği parti manifestosunda daha önce doğrudan vergi artışı yapılmayacağını söylemişlerdi. Fakat bu pek uygun olmayacak gibi gözüküyor. Yani uygulamada geçerli olmayacak gibi gözüküyor. İngiltere Maliye Bakanı Rachel Reeves'in zaten daha önce söylemiştik, 18-28 milyar arası bir sterlinlik bir ek gelir bulması gerekiyor demiştik ama bazı araştırmalara göre, bazı ekonomi araştırma enstitülerinin bilgilerine göre bu 40 milyar sterline kadar ulaşabilir. Dolayısıyla bir şekilde o bütçedeki açığın kapatılması gerekiyor. Bunu da yine daha önce görüştüğümüz gibi, daha önce söylediğimiz gibi parti manifestosunda olmamasına rağmen vergilerle yapılacağı düşünülüyor. Özellikle bankacılık alanında bazı reform vergilerin geleceği düşünülüyor. Fakat tabii bunların aynı zamanda tüketiciye de bir etkisi olacak. Hatırlarsınız geçtiğimiz programda bahsetmiştik. Londra'da biliyorsunuz konut sektörü çok önemli ama ülkenin genelinde ev sahiplerine getirilecek, yani kiralamaların üzerinden yapılacak bir vergilendirmeden bahsetmiştik. Aslında bu ev sahiplerine yapılıyormuş gibi gözükse de en neticesinde tüketiciye yansıyacak. Yani ev sahipleri maliyetleri artacağı için, kiralama maliyetleri artacağı için bunu biz aslında paketi bir sonrakine verme diyoruz. Bunu işte passing the parcel. Dolayısıyla o enflasyon yükü aslında yine en nihayetinde tüketiciye geliyor ve en zor durumda olan toplumun en alt kesimindeki kesime geliyor. Harcama kapasitesi en düşük olan kesime geliyor. Dolayısıyla bu yüksek enflasyon meselesi hakikaten gündemimizi kurcalamaya devam edecek. Ve en önemlisi de ülkelerin aslında borçlanma maliyetlerinin artması ve kamu borçlarının yürütülemeyecek şekilde artmış olması.
Şimdi Gökhan, özellikle dün açıklanan enflasyon rakamları da önemli. Çünkü nitekim enflasyon açıklandıktan sonra Avrupa bölgesinde faiz indirimlerine bir dursak mı, ara mı versek mi söylentileri, konuşmaları başladı. Dün özellikle Ağustos ayında yıllık bazda Euro bölgesinde enflasyon %2,1 arttı. Aylık enflasyona baktığımızda burada aylık 0, beklentilerin üzerine bir miktar çıkmış olmakla birlikte çekirdek enflasyon tarafında bir değişim yaşanmadı. Ama orada da baktığımızda aslında bizdeki gibi şey tarafında, alt kalemler tarafında yıllık enflasyonda gıda tarafı etkili olmaya devam ediyor. Hizmet sektörü tarafı etkili olmaya devam ediyor ki pandemi sonrasındaki dönemde en yapışkan sektör hizmet sektörü olarak ön plana çıkmıştı. Bu da tabii ki hani kısmen taleple çözülebilecek bir şey. Yapısal reform olmadan çözülmesi çok da mümkün olamayacak kalemler var burada. Kalemlere etki eden faktörler var. Ne dersin enflasyon konusundaki görüşler ne yönde Avrupa'da, gerek İngiltere'de gerek Avrupa'da? Çünkü geçtiğimiz dakikalarda hizmet sektörü PMI rakamları da açıklandı Almanya'dan.
50,6'ymış bir önceki geçtiğimiz ay rakamları 49,3'e inmiş. Eşik değer hatırlatalım, 50 olduğunu hatırlatalım. Ekonomik aktivite hala eşik değerin altında Almanya tarafında hizmet sektöründe. Bileşik PMI'da da bir miktar çok sınırlı bir gerileme var. 50,6'dan 50,5'e gelmiş durumda. Euro bölgesinin bileşik PMI'ine baktığımızda da yatay bir seyir var. 51'lerde hala eşik değere paralel seyreden bir tablo var ortada.
Evet, bu veriler çok önemli çünkü zaten gördüğümüz kadarıyla özellikle Almanya ekonomisinin henüz ayağa kalkamadığını gösteren veriler bunlar. 50 seviyesinin altında olması örneğin hizmet PMI'nin ya da diğer PMI verilerinin 50 seviyesine çok yakın olması, yani büyüme ya da büyümenin altında giden bir Alman ekonomisini, çünkü öncü veriler olarak bakıyoruz zaten buna piyasalarda, aslında hala zorlandığını, hala büyüme kaydetmekte pek başarılı olmadığını görüyoruz. Avrupa'nın aslında genelinde var olan sorunlardan bir tanesi bu. Önümüzdeki dönemde tabii ki enflasyonun üstünde çıkmış olması önemli. Yıllık bazda 2.1 artmış olması %2'lik hedefin üzerinde. Ama önceki programlarımızda bahsetmiştik zaten. Aslında gelişmiş ekonomilere baktığımız zaman enflasyon hedeflerinin de ne kadar gerçekçi olduğunu düşünmek gerekiyor. Belki %2, %2.1 birbirine çok yakın, hani hemen hemen hedef seviyede olması açısından sorun teşkil etmeyebilir ama örneğin İngiltere'ye baktığımız zaman bu durumun böyle olmadığını görüyoruz. İngiltere Merkez Bankası'nın enflasyon hedefi %2. Ama bu ay içerisinde yaklaşık %4 seviyesine çıkması bekleniyor bu ay ve önümüzdeki ay. Belki bunun da daha üstüne çıkabilmesi bu da olasılıklar içerisinde. Yani dolayısıyla aslında hedeflerin üstünde seyreden, İngiltere'de hedeflerin üstünde seyreden bir enflasyondan bahsediyoruz. Fransa'da bu çok daha düşük ama genel itibariyle birbirinden ayrışan ekonomiler var ama kalıtsal, yapısal sorunların da öne çıktığını görüyoruz. Yani Alman ekonomisinin bir türlü eski işte dinamo görevini göremediğini, Avrupa ekonomisinin büyümesinde öncü görev göremediğini görüyoruz. Bu ciddi bir noksanlık. Şimdi tabii en büyük başarılarından bir tanesi de aslında Fransa olacak. Çünkü Fransa'da da ciddi bir mali kriz ve politik kriz var. Yani çifte bir krize doğru gidiyor Fransa. Orası da önümüzdeki günlerde aslında patlamaya hazır bir bomba ihtimali önümüzde. Yani ona da çok dikkatli bir şekilde piyasalar bakacaktır. Aynı zamanda İngiltere'ye dair belirsizlikler de var. Dolayısıyla aslında gümrük tarifelerinin de getirdiği belirsizliklerle birlikte enflasyonist baskı da önümüzdeki dönemde muhtemelen artacak. Çünkü küresel tedarik zincirinde değişimler var, maliyetlerde değişimler var. Bunların hepsi biraz önce bahsettiğim gibi o işte paketi bir sonrakine iletme durumu. Yani dolayısıyla üreticiler hissettikleri baskıyı, maliyet artışlarını hemen bir sonraki tedarik zincirinde ya da bir sonraki ekonominin bir sonraki halkasına, yani zincirine aktarmaya devam ediyorlar. Ta ki tüketiciye ulaşana kadar. Dolayısıyla önümüzdeki dönemlerde aslında sanılanın aksine enflasyon baskısının biraz daha yüksek olmasını bekliyoruz. Bu da tabii hedefin üzerinde kalması, yani enflasyonun hedeflerin üzerinde kalması demek de aslında gelişmiş ekonomilerin faiz indirimleri konusunda biraz daha baskıyı arttırabileceğini gösteriyor.
Fransa demişken o tarafta şimdi bir tarafta siyasi kriz var, erken seçim çağrıları var. Bunlar da tabii ki tahvil piyasaları tarafında ciddi bir volatilite yaratmakta. O tarafta durum ne durumda? Çünkü önümüzdeki dönemde bu krizin ve işte belirsizliğin ortaya çıkartacağı etkinin ülkenin kredi notuna mal olmasını bekleyen de bir grup var. Analistler bu yönde beklentilere sahipler.
Evet, Fransa hakikaten şu an bir alarm veriyor durumda. Çünkü siyasette gerçekten yeni bir krizin eşiğinde olduğunu söylemek mümkün. Daha önceki programlarda bahsetmiştik. Aslında Başbakan Bayrou bir güven oylamasına gidecekti 8 Eylül itibariyle. Bu 8 Eylül'de yapılacak güven oylamasına partiler desteklerini çektiler. Dolayısıyla büyük bir ihtimalle bu hükümet 8 Eylül'de yapılacak güven oylamasını kaybedecek gibi gözüküyor. Tabii bunu da fırsattan istifade gören bazı siyasi hareketler de var. Daha önce Avrupa'da aşırı sağın arttığından bahsetmiştik. İngiltere'de de aynı şekilde. Tabii ki de Fransa'da bunların önde gelenlerinden bir tanesi Marine Le Pen liderliğindeki aşırı sağcı Ulusal Birlik Partisi de tabii bunu fırsat olarak gördü ve Macron'dan parlamentoyu feshederek erken seçime gitmesi çağrısında bulundu. Şu an itibariyle Macron'un ne yapacağı çok önemli. Çünkü erken seçim çağrısı mı yapacak? Bu seçimde olası bir seçimin hemen baskın seçimin yapılması, özellikle ekonominin bozulduğu, insanların ekonomik pakete yani mali pakete tepki gösterdiği bir dönemde, ani siyasi tansiyonun yüksek olduğu bir dönemde aniden seçime gidilmesinin siyasi faturası kime çıkacak? O da çok önemli. Böyle bir durumda Le Pen tekrar iktidara gelebilir mi ya da ilk kez iktidara gelebilir mi aşırı sağ? Bu da tabii tartışmaların merkezinde yer alacak. Ve tabii ekonomik endikatörlerde de bozulmalar var. Özellikle yine Fransa'nın 30 yıllık devlet tahvilleri getirisine baktığımız zaman 2009'dan bu yana en yüksek seviyesine çıkmış durumda. %4.5 seviyesini aşmış durumda. Bu da artık Fransa'nın uzun vadeli kolay kolay borçlanamadığını, borçlanmasının maliyetinin arttığını gösteriyor. Tabii aslında Fransa'da şöyle bir durum gerçekleşiyor. İngiltere'de yapılmaya çalışılıyor aynısı. Özellikle yanlış politikalar uzun süre, yani 2009, 2008, 2009 krizinin sonrasında uygulanan yanlış politikaların sonucunda ciddi bir kamu borcu var. Şimdi bu kamu borcunun azaltılması için 44 milyar avroluk bir tasarruf paketi oluşturulmuştu Fransa'da. Fakat hem aşırı sağ hem de sol partilerin sert muhalefetiyle karşılaştı bu paket ve dolayısıyla Bayrou hükümeti düşecek gibi gözüküyor şu an itibariyle. Macron'un atacağı adım çok önemli. Fakat yine tabii Fransa Merkez Bankası Başkanı François Viller de Galhau da borç ve bütçe açığının mücadelede gecikmenin ülkeyi daha sert önlemlerle karşı karşıya bırakacağını söyledi. Yani hatırlarsınız Türkiye'de de 2000'lerin başında konuşulan bir acı reçete vardı.
Aslında Fransa'da kendince bu acı reçeteyi, acı pili uygulamaya çalışıyor. Lütfen hani bunu kullanalım çünkü bunu kullanırsak işte ekonomi daha iyiye gidecek gibi bir söylem var mevcut hükümette Fransa'da. Fakat öyle görünüyor ki özellikle Fransa'nın kendi dinamiklerinden de kaynaklanacak şekilde gerilim söz konusu. Halkta çok ciddi bir tepki söz konusu. Partilerde ciddi bir tepki söz konusu. Dolayısıyla önümüzdeki günlerde bunları izleyeceğiz ve göreceğiz. Ama Fransa'da bir istikrarsızlık göstergesi olduğunu söylemek mümkün.
Şimdi geçtiğimiz son birkaç gündür Trump ortalarda görünmüyordu. Özellikle Putin'le görüşmesinden sonra, Ukrayna ile ilgili açıklamalarından sonra tarifeleri tabii ki hiç es geçmiyoruz. Onlar apayrı bir konu. Bütün dünya konuşmaya devam ediyor. Anayasa Mahkemesi orada tarifelerin aslında hukuki olarak kabul edilebilir bulunmadığı yönde de açıklamalarda bulundu, yasal olmadığına dair. Şimdi Trump dün itibariyle ön plana çıktı. Bir görüş tekrar işte basında görülmeye başlandı. Ukrayna tarafından açıklamalar geldi. Putin ve de Rusya tarafı, yani Ukrayna ve Rusya tarafında gelen açıklamalar da önemli bir aktör Amerika aslında Ukrayna ve Rusya açısından. Şimdi Putin diyor ki Ukrayna'nın Avrupa Birliği'ne olası üyeliğine karşı burada herhangi bir karşı çıkmadıklarını ama NATO'ya katılmalarının kesinlikle kabul edilemeyeceğini söylüyor ki Trump da geçtiğimiz dönemlerde benzer şekilde NATO'ya katılmak bir alternatif değil demişti. Ne dersin, önümüzdeki dönemde Ukrayna'nın da Avrupa Birliği'ne girdiğini görür müyüz?
Tabii bu aslında Avrupa'nın ne kadar angaje olmak istediğiyle alakalı. Çünkü biz daha önceki benim yaptığım tespitte özellikle Trump'ın ve Putin'le buluşması sonrasında dikkat ederseniz Avrupa masada ilk başta yoktu. Daha Putin ve Trump görüştükten sonra Avrupa liderlerine briefing verildi. Ardından Avrupa liderleri Trump'la görüştü. Yani dolayısıyla aslında burada şeyi görüyoruz. ABD Devlet Başkanı Donald Trump'ın bir şekilde bu Ukrayna meselesini hem barışla çözmeye çalıştığını ama daha önemlisi aslında mevzunun bütün önemli kısmını Avrupa'ya bırakmaya çalıştığını görüyoruz. Bu da aslında Trump'ın politikalarıyla çok uyumlu. Yani Ukrayna meselesini, yani Ukrayna'yı çok seviyorsanız, Ukrayna'ya çok yardımda bulunmak istiyorsanız buyurun yapın. Siz Rusya ile muhatap olun. Siz bundan sonra Ukrayna'nın savunmasını gerçekleştirin. Gerekli işte mali paketleri siz karşılayın, destekleri siz verin şeklinde Trump'ın bir duruşu var. Dolayısıyla bu da ona çok uygun. Tabii ki Putin'in aslında NATO'ya hayır demesi anlaşılır bir şey. Önümüzdeki günlerde şu çok önemli. Yani eğer Ukrayna NATO'ya katılırsa önümüzdeki dönemde, ki bu pek mümkün gözükmüyor her iki taraf içerisinde konuştuğumuz zaman, bu NATO ile Rusya'yı bir karşı karşıya getirecek. Şimdi bu bir opsiyon değil ama eğer Avrupa Birliği'ne girerse Ukrayna, Avrupa Birliği Rusya ile komşu duruma gelmiş durumda olacak. Hem savunmasından hem korunmasına hem de finansal desteklerine kadar Avrupa Birliği ana sorumlu haline gelmiş olacak. Bakalım bunu kendi içerisinde ayrışan Çünkü Avrupa Birliği içerisinde yekpare bir görüş yok bunun içerisinde. Özellikle Orta Avrupa ülkeleri ya da Doğu Avrupa ülkelerinde daha bu konuya mesafeli bakan, Ukrayna'nın üyeliğine aslında pek sıcak bakmayan Macaristan gibi ülkelerden bahsediyorum. Ülkeler var. Dolayısıyla Avrupa Birliği'nin de bunu çok kolay yapabileceğini ben açıkçası tahmin etmiyorum.
Bir taraftan da son piyasa fiyatlamalarına bakıyorum. Özellikle endekste kayıplar %2'ye yaklaşırken bankacılık endeksinde kayıplar %6'ya yaklaşmış durumda. Biz de dünkü fiyatlamadan sonra zaman zaman ara ara piyasadaki fiyatlamaları da aktarmak durumunda kalıyoruz. Faizin indirebileceğine dair özellikle hem dün yaşanan gelişmeler, bugün enflasyon rakamlarının beklentilerden daha kötü gelmesiyle birlikte faizlerin indirimine dair beklentilerin bir miktar azalmış olması piyasa tarafında ve tabii dün yaşanan gelişmelerle birlikte satış getiriyor. Bunu da ek not olarak paylaşayım. Sana döneyim Gökhan. Şimdi bir taraftan da petrol ortaklığıyla yakınlaşan üçlü demişsin. Rusya, Çin, Hindistan. Geçtiğimiz günlerde Çin ve Hindistan liderlerinin bir arada olduğu bir kare yansıdı basına. Görüşme gerçekleşti. Şimdi iki dünyanın en büyük ülkesinden bahsediyoruz. Çin ve Hindistan. Popülasyon anlamında da öyle. Geçenlerde şunu konuşmuştuk. Hani seninle de konuştuk mu hatırlamıyorum ama şimdi Trump gibi bir faktörün hem Hindistan'a hem Çin'e vereceği tahribat tarifeler nedeniyle aracılığıyla tartışılmaz. Trump'ın ortak düşman olduğu noktada Çin ve Hindistan bir olur mu? Olursa nasıl bir ikili çıkar? Hatta bunlara Rusya'yı da dahil ettiğimizde nasıl bir üçlü çıkar ortaya? Buna da bir değinelim. Çünkü burada özellikle petrol ortaklığı anlaşması yönünde de bazı görüşmeler var.
Evet, kesinlikle önemli bir toplantıydı. Orada zaten gördüğümüz yani Rusya, Çin ve Hindistan liderlerini bir arada görmüş olmamız ve başlı başına zaten haber niteliği taşıyor. Biliyorsunuz 1 Eylül'de Çin'in Taicang kentinde düzenlenen Şangay İşbirliği Örgütü zirvesinde bir araya geldiler. Tabii bu üç liderin buluşması aslında konjonktürün de bir yansıması. Yani konjonktür, özellikle Trump'ın yarattığı belirsizlik ortamı bu üç lideri bir araya getiriyor. Hangi konuda? Enerji işbirliği alanında. Hem de ABD'nin uyguladığı yaptırımlar karşısında dayanışma gösterme adına. Şimdi tabii Batı ülkeleriyle ticaretin kısıtlanması Rusya'nın, özellikle Rusya açısından konuşacak olursa Çin ve Hindistan'ı Moskova'dan enerji satın almaya yönlendirmesi bu durumun aslında ülkeleri bir araya getiriyor. Yani geçen yıl örneğin Çin Rusya'dan rekor seviyede yaklaşık 100 milyon ton ham petrol satın aldı. Ya da Hindistan'ın ithalatı 2022'den bu yana 140 milyar dolar seviyesine ulaştı. Dolayısıyla Çin, Hindistan ve Rusya aslında enerji ihracatında zaten bir araya gelmiş durumda çoktan. Mevcut anlaşmalar da önemli. Özellikle Rusya ve Çin arasında bir anlaşma yapıldı. Biliyorsunuz bu zirve kapsamında Gazprom şirketi ile Çin Ulusal Petrol Şirketi CNPC arasında yapılan bir anlaşma Sibirya'nın Gücü 2 adlı boru hattının inşasını ve mevcut gaz sevkiyatını artırılmasını kapsıyor bu anlaşma. Yine yeni anlaşmayla Çin'e yıllık gaz sevkiyatı Rusya'dan 38 milyar metreküpten 44 milyar metreküpe çıkmış. Bu çok önemli. Dolayısıyla aslında bu üç Ülkenin farklı farklı çıkarları olsa da özellikle enerji kapsamında ve ortak küresel ticarette ortak strateji oluşturma anlamında giderek bir araya geldiklerini ve yakınlaştığını görüyoruz.
Diğer taraftan da Filistin'e karşı, Filistin'e ilişkin tepkilerde de gelişmeler var. Gazze'nin Filistin'de, daha doğrusu İsrail'in Gazze'de ve Filistin'deki son dönemlerde uygulamış olduğu zulüm tabii ki bol bol konuştuğumuz ve aktardığımız, gelişmeleri aktardığımız konulardan biri. Güncel ne gelişmeler yaşandı o cephede de onları da konuşalım. Çünkü birçok Avrupa ülkesi önümüzdeki dönemde Filistin'i ülke olarak tanımaya hazırlanıyor.
Evet, kesinlikle son gelişme zaten önce Fransa'dan ve İngiltere'den duymuştuk bunu. Birleşmiş Milletler Genel Kurulu'nda Filistin'i resmen tanıyacaklarına dair. Şimdi Belçika'dan geldi bu haber. Belçika hükümeti bu ay yapılacak olan Birleşmiş Milletler Genel Kurulu'nda onlar da Filistin'i devlet olarak tanıyacaklarını açıkladılar. Bu önemli. Aynı zamanda 12 maddelik bir yaptırım paketi açıkladılar. Bu paket İsrail'e karşı. Bu paket İsrail altındaki topraklardan gelen ürünleri yasaklanması, İsrail'in kamu ihalelerinde gözden geçirilmesi, onlara verilen kamu ihalelerinin ve aşırı sağcı bakanlara da istenmeyen kişi, yani persona non grata dediğimiz ilan edilmesini içeriyor. Belçika Dışişleri Bakanı'nın açıklaması önemli. Bu metne bakalım isterseniz. Orada diyor ki bu adım İsrail halkını cezalandırmakla ilgili değildir diye belirtmiş. Fakat buradaki amaç İsrail hükümetinin uluslararası insani hukuka saygı göstermesini sağlamaktır demiş. Ve yine on binlerce sivilin ölümü, 2 milyondan fazla insanın evlerinden sürülmesi, açlığın kitleleri kasıp kavurması karşısında sessiz kalmamız mümkün değildir. Şunu unutmayalım, bunlar aslında siyasilerin, çünkü çok geç kalmış kararlar bunlar. Bu kadar beklemelerinin nedeni aslında artık yani ya da şu anda bu kararları vermeleri artık kamuoyu karşısında çaresiz kalmalarından kaynaklanıyor. Çünkü kamuoyu baskısı çok yüksek. Ben en azından İngiltere'de bunu her gün hissediyorum. Londra'da her gün hissediyorum. İngiliz siyasetinin de şu an en önemli konularından bir tanesi bu. İngiltere'de yine Gazze'den hasta çocukların tahliye edilmesi konusunda bir çalışma var. İngiltere Dışişleri Bakanı David Lammy, Gazze'den kritik sağlık sorunu yaşayan çocukların İngiltere'ye getirilmesi ve tedavi edilmesi için bir çalışma başlattığını söyledi. Yine 15 bir ek yardım paket sistemine destek amacıyla Gazze'ye gönderilmesi planlanıyor. Bu da planların içerisinde. Tabii şunu da söylemek lazım. Dediğim gibi kamuoyu baskısı çok yüksek. Hatta sanat dünyasında, müzik dünyasında da bu sabah ben güne aslında o şarkıyla başladım. İngiliz müzisyen Billy Bragg 100 Year Hunger diye bir parça yaptı. 100 yıllık açlık parçanın adı. Önemli bir isim kendisi İngiliz müzik dünyasında. Bu parçada da hem gıda krizine dikkat çekiyor hem de dayanışma çağrısı yapıyor. Oldukça duygusal bir parça. Bu parça aslında Greta Thunberg'in de destek verdiği Barcelona'dan kalkan ve Gazze'ye doğru gidecek olan 44 ülkenin katıldığı Semud filosuna destek anlamında oluşturuldu ve Barcelona'da ilk kez insanlara duyuruldu. 20 Eylül'de de Londra'da büyük bir dayanışma konseri düzenlenecek. Orada da sahneye çıkacak Billy Bragg ve yarın da önemli bir konu var aslında. O da yine İngiltere'de Jeremy Corbyn, İşçi Partisi'nin eski genel başkanı. Aynı zamanda şu anda da yeni bir parti kuruyor. Önemli bir isim. Daha önce İngiliz hükümetinin özellikle Gazze'deki insani krizde ve yaşanan soykırımda dahlinin araştırılmasıyla ilgili bir soru önergesi vermişti İngiliz parlamentosuna ve İngiliz hükümeti bunu reddetmişti. Dolayısıyla Jeremy Corbyn de şöyle bir hamle yaptı. Enteresan bir hamle. Dedi ki ben bunu dedi kamu soruşturması haline getireceğim ve yine İngiltere parlamentosunun olduğu parlamento meydanında Westminster'da bir kilisede, Church House bölgesinde bir yerde bir toplantı yapacağım ve buna da uluslararası hukukçuları, gazetecileri ve Gazze'den tanıkların yanı sıra Birleşmiş Milletler Özel Raportörü Francesca Albanese'i çağıracağım dedi ve şu an itibariyle bu programda yarın 4 ve 5 Eylül tarihlerinde yapılacak. Yani bir kamu soruşturması, İngiliz hükümetinin dahlini araştıracak bir kamu soruşturması.
Evet. Gökhan, çok teşekkürler aktarmış olduğun bilgiler için. Yarın gene Avrupa'daki son gelişmeleri seninle konuşuyor olacağız. Tekrar çok teşekkürler.
Ben teşekkür ederim. İyi yayınlar dilerim.
Stüdyo Avrupa'nın sonuna geldik. Makroekonomide enflasyon verisinin detaylarını ve piyasa etkilerini konuşmaya birazdan Phillip Capital Genel Müdür Yardımcısı Cumhur Örnek'e bağlanacağız.
Takasbank sundu.